Muhbirin kim olduğunu buldum. Bundan hiç hoşlanmayacaksın.
Bir adam benim oğlum oğlum olamaz.
Alınacak bir intikamım var. Doğru zamanı bekliyorum.
Neyse abi.
Annemi öldürmüş. Öyle dedin.
Hiç uğraşma. Sen bu eve giremezsin Eşref Tek. Ne yapıyorsun ya?
Eşref Rüya, yeni bölümüyle yine temposu yüksek bir hikaye sunmaya hazırlanıyor. Kulislerden gelen bilgilere göre, ihtiyar, karakteri için ilk düşünülen isim Muhammed Can Gören'di. Ancak oyuncunun başka bir projeyle anlaşması sonrası yapım ekibi alternatif isimlerle görüşmelerini sürdürüyor. Bölüme dönersek, Eşref ve ekibi tam köşeye sıkışmışken son anda Hıdır'ın müdahalesi dengeleri değiştiriyor. Ne var ki Hıdır cephesinde de tehlike çanları çalıyor, karakterin yakın zamanda hikayeye veda edebileceği konuşuluyor. Dinçer için ise yolun sonu göründü. Kadir Baba'nın desteğini kaybetmesiyle yalnız kalan Dinçer, büyük bir düşüşe hazırlanıyor. Nisan, gelecek bölümde tüm parçaları bir araya getirerek Dinçer'in gerçek kimliğini öğrenecek. Ancak Dinçer, final hamlesini yapmadan pes etmeyecek gibi duruyor. Sizce bu büyük oyun nasıl sonuçlanır? Dizinin gidişatını nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda tahminlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.